Valla biz de ortada şaş kalmışız. Kime vereceğim biz de bilmiyoruz. Allah bizim yardımcımız olsun. İşimiz çok zor.
H D P.
Ben yine aynı durumda. Bırakın bende kalsın.
Hangi partiye? H D P'ye vereceğim. İşte biz Kürdüz, H D P'ye veriyoruz.
Halkların kardeşliğini benimsediği için, insanlığı savunduğu için.
Hiçbirine vermem.
Neden?
Hiçbirisi beş para etmez.
Ben Refah Yol'dan beri bunlara veriyorum, bundan sonra C H P'ye vereceğim.
C H P. Yani başka şey yok yani, alternatif yok yani.
Millet İttifakı'na veririm. İlk başta, yani bu arada Millet İttifakı'nın da tam olarak bu işi çözeceğini düşünmüyorum. Ama insan hakları kapsamında ve hukuk kuralları, bir hukuk devleti olması adına e, şu anda en iyi performansı Millet İttifakı'nın gösterebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden asıl sebebim bu. Ama bunun dışında da tabii ki e, cinsiyet eşitliği, hayvan hakları, yine adalet, dış devletlerle yurt dışı ilişkiler, eğitim gibi, din eşitliği, din özgürlüğü gibi birçok konularla da tabii sıkıntım var. Ama şu anda e, bu ikinci kategoride saydığım durumlarla alakalı başa çıkabilecek, bu konuda şu anlık bir mücadele verecek bir parti, bir ittifak göremiyorum şu anda. Şu anda ilk önceliğim, e, şu anda eğer bir ittifak ve parti iktidara gelirse ilk önce insan hakları ve insan özgürlüğü hakkında çalışmalar yapması.
AK Parti'ye oy veririm.
Neden AK Parti?
Beğeniyorum, seviyorum AK Parti'yi. İyi çalışıyor, hizmetleri çok güzel. Gayet de memnunum.
AK Parti'ye veririm. Çünkü İmamoğlu'nun verdiği sözleri yerine getirmediğini düşünüyorum.
C H P'ye. Bu gidişat, gidişat değil ki. Ülkede satılmadık yer kalmadı. İnsanların halini görüyorsun. Gezen insanların cebinde para yok ya. Bu ülke böyle yönetilmez ki ya.
C H P her zamanki gibi. Atatürk'ün partisi olduğu için.
Yani Ekrem hiçbirisine vermem vallahi. Çünkü M H P'ye veriyordum. Şu an gidişatta memnun değilim. AK Parti'ye zaten soğukum. Yani yaptıkları işlerin hiçbirisini beğenmiyorum. İş yok, güç yok. yirmi gün eve kapatıyorlar. Ödeme yapmıyorlar. C H P'ye zaten mesafeliyim, vermem. H D P'ye zaten vermem. Yani siyasi olarak.
Tabii ki AK Parti, Erdoğan.
Neden AK Parti?
Çünkü Türkiye bugüne kadar böyle bir lider görmedi. Her şeyimizde Erdoğan. Yani başka alternatifimiz yok. Türkiye'nin kurtuluşu Erdoğan. Buna tüm kalbimle söylüyorum.
C H P. Evet.
AK Parti gibi de bu memlekette yönetecek bir iktidar yoktur. Yani ne muhalefete bir yetenek var ne de yani muhalefet hepsini orada İYİ Parti, H D P, C H P hepsini üst üste koysa bir parti etmez yani. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey olsa da şeyi savunmazdılar. Ermeni şeyini savunmaz H D P. Ortakları bak. Yani ona bile tepki gösteremiyorlar. Bir yandaki adama tepki gösteremeyen bu hükümeti bu memleketi yönetebilir mi? Yönetemez.
He, yönetemez. Onun için bu iktidar şey ha yanlışlar yok mu? Var. Çünkü bu ekonomik, bu hastalıktan dolayı ekonomimiz tamam biraz şeydi hepimiz esnaf, ben esnafım şurada. Ekonomimiz şey ama ne yapsın? Yani hastalığı da koskoca kendisi yaratmadı. Allah'tan geldi hastalıkta. O da olacak yani. Ona da biraz göğüs gereceğiz. Bu işlerin altında Türk milleti neyin altından kalkmaz ki bunun altından kalkmaz. Kalkar bunun altından, hiç merak etmeyin. Ama bu partiye destek vermemiz lazım. Bu yani iktidara. Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermemiz lazım.
Valla ben eskiden AK Parti'yim ama ben bir daha onu asla desteklemiyorum. Çünkü bizi yani düşünmüyor yani. Dört tane çocuğu annesiyim. Yeni bir iş kurmaya çalıştı ama biz on sekiz günü yani içeride kapatmamız, bizi kapatması yani gerçekten bizi düşünmüyor. Bizim çoğumuz çocuğumuz düşünmüyor yani. Onun için yani ben asla ve asla onu oyumu artık veremem. Desteklemiyorum artık.
Ben C H P'ye vereceğim ha. Ondan başka yok ki taze. Hepsi geberdi gitti ha.
AK Parti. Ee, çünkü hani C H P döneminde de hani gördük eskiden şeyleri. Bir de şimdi AK Parti döneminde bayağı gelişti. Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Sonuna kadar, yani o kimi seçerse seçsin onun yolundan gidiyoruz.
Ya bu çok özel bir soru. <laughs> Yani cevap vermek istemiyorum buna.
E, valla kafamda net bir parti yok açıkçası. E, yani şu partidir diyemiyorum.
C H P'ye. Parti bize çok sıkıntı çektirdi ya.
Ben H D P'ye veririm.
Neden H D P?
H D P çünkü Türkiye'de tek dik duran partidir. Yalakası yok, hırsızı yok. Ona buna omurgalı bir partidir yani. Onun için H D P'ye veririm.
Ya AK Parti'ye vermeyeceğim kesin. Yani şu bulunduğumuz vaziyete bakar mısın? Bulunduğumuz vaziyete bakar mısınız? Ben günlük çalışan bir insanım. on dokuz gün boyunca ben ne yiyeceğim? Dolmuşta çalışıyorum. Dolmuşlar yok, her şey tamam. on dokuz gün boyunca ben ne yiyeceğim? Turizmi canlandırdın ama beni geberttin.
H D P.
İyi Parti'ye veririm, Meral Akşener'e. Abla neden e, Meral Akşener? Şu anki pozisyon ortada abla. Hükümet kes, kesinlikle halkın yanında olmuyor. Halkı sömürüyor daha da. Yani bugün diğer ülkelere pandemi sürecinde bakın, herkes halkına destek çıktı. Bizim ülkemizdeki e, hükümet de halktan yardım istiyor. E, yardım paralarıyla halkı yöneteceğini zannediyor. Yani o yüzden İyi Parti. Onun içinde haksızlıklar var, hukuksuzluklar var. Ben mesela engelliyim. Benim yüzde doksan bir ağır engelliyim. Benim iş kapıma bugüne kadar kimse çalıp vurmadı. Hükümetin kanallarında yandaş kanalları e, takip ediyorsun. Abi adamın doğum günü var. Doğum günü pastası adama götürüyorlar. Yani ben ben Güngören'de ikamet ediyorum. Güngören Belediyesi'ni aradım. Söyleme sayıp altın bezleniyor. E, sokağa çıkma yasağı vardı. Bez istedim. Bize diyor ki bize niye söylüyorsun bunu bezi?
Yani biz diyor bezi nereden getirelim? Ama bakıyorsun bugün A T V'yi açtığında A T V'de bakıyorsun işte falanca memlekette falanca köyde adamın doğum gününü kutlamaya yaş, yaş pastası götürüyorlar. Yani bu, bu adil bir iş mi? Ya onun dışında çok hukuksuzlar var yani. Sorduğum işe varsa cevap verebilirim.
O günkü duruma bağlı. Şimdi ne desem boş. Yani kararım bu devlet değil şu an.
Valla parti değil de biz şahıslara biz Selahattin Demirtaş hayranıyız. Ama cezaevinde yapacak bir şey olsun, Mansur Yavaş olsa iyi olur yani.
AK Parti. Ondan AK Parti işte. Başka parti ne yapabilir? Şuraya baksana. Ne halde? Bak görüyor musun evlerin halini?
Partiye veririm. Çünkü daha elli sekiz yaşındayım ben. Şimdiye kadar gördüğüm partilerin içinde bir ana, ana vatanı bir de bunu gördüm. Çalışan hükümet olarak.
Aslında bu Türkiye'de hangi partiye vereceksin, hangi partiye vermeyeceksin bu söz konusu. Bunu aslında buna bakmamak gerek Türkiye'ye olarak. Hangisi doğru gittiğine bakacak. Hangisi Türkiye'ye katkıda bulunacağına bakacak. Anlatabildim mi? Yani yok AK Parti, yok C Parti, yok B Parti. Onlar aslında geçici bir particiler. Anlatabildim mi? Doğru, harbi, yani milletine destek, devletine destek. Anlatabildim mi? Yani tüm güzellikleri savunan partiyi desteklemek gerek. Anlatabildim mi? Yani baktığında engelli konuşuyor. Adamın dangalan biri gelmiş, elini ayağını tutuyor. Yani onu eleştiriyor. Anlatabildim mi? Öyle insanın yani duygu düşüncelerini ifade edilmesi, edilmeli lazım. Ama bunu Türkiye'de edilmiyor. Anlatabildim mi? Yani hemen gözaltına alınıyor, bilmem ne yapıyor. Sorgu sual sormadan, anlatabildim mi? İnsanın ne söylediklerini doğru mudur, yanlış mıdır yargılayacak. Ona göre eğer ki yanlışsa da yanlış demeli, doğruysa da doğru demeli. Yani herhangi bir suç yapmayan suçlu olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Seçme mi? AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Şimdi ben yabancıyım ya, o yüzden ben şimdi Erdoğan biraz beğeniyorum. Zaten yapan işlerine. O yüzden AK Parti'ye veriyorum.
Hiçbirine. Bu ülkeyi ne hale getirdiler, daha niye vereyim ki onlara oy?
Vallahi kararsızım şu an ya. Vallahi hiçbirine de vermeyeceğim. Çünkü milleti soğuttular.
Hiçbirine. AK Parti. Başkası yok.
Eğer biz elimizi vicdanımıza bırakırsak, anıyorsa, bu AK Parti'nin yaptığı işler anıyorsa bizim gözümüzü tutar. Çünkü çok şeyler yaptılar adamlar. Ee, biz öbürsülerini, ben yaşlı adamım. Öbürsülerini de gördüm. Demirel çıktı dedi ki efendim Türkiye bir pula muhtaçtır. Bir pula. Pul ne demektir? Ha, şimdi paranın üstünde oynuyoruz. Paranın bolluğunda bu ne olacak? Bu adama Allahu Teala belki kuvvet, kudret verse de birkaç tane daha başımızda kalsa da Türkiye daha da biraz büyüsün.
Daha da büyüsün kızım. Ee, Ecevit geldi, evde adam elini koydu yere, pompede taşla eline vuruyordu. Kuyruk var, mazot yok, mazot yok. Eline vuruyordu, dedi ki, dedim ulan niye vuruyorsun? Dedi ki ben bu elimle Ecevit'e şey verdim, ray verdim, onun için eziyorum. Ben uzak yola gideceğim, ne, mazotum yok, sıra da bana akşama kadar gelmeyecek. Aa, bir kutu evet yağı yedi yüz liraya, sekiz yüz liraya, beş yüz liraya alıyorduk. Evet yağı. Kuyruk, bir gün akşama kadar da kuyrukta kalıyorduk. E şimdi yeter ki paran olsun. Her şeyde bol. Değil midir?
Yani bir seçim olsa ben şey, İYİ Parti'yi düşünüyorum. İYİ Parti daha halka yakın gibi geliyor. Şey, Meral Akşener şey, hep olumlu yaklaşıyor halka.
C H P. Şu anki iktidardan memnun değilim.
İktidar hariç her partiye veririm. C H P öncelikle. Görüyorsun nedenini sen de değerlendirsene, baksana duruma. Herkes üzgün, yüzü gülmüyor.
Valla şu an aklımda bir parti yok. Ama ileriki günlerde iyi gelişmeler olursa düşünebilirim.
Sormaya gerek yoktur. AK Parti hariç C H P'ye veririm. Çünkü ülkenin koşullarını görüyorsun. Hukuk sistemi çökmüş. Sanki hukuk icra hakimleri e, şeylere, tefecilere, zorbacılara çalışırcasına, hak zaten şuradan buraya gidemezken insanlar tehdit edilerek veyahut da yanıltılarak icralar, ondan sonra bu tür şeyler, ondan sonra ortada dönen dedikodular veyahut da şu an Yunan'la olan ilişkiler, Amerika ile olan ilişkiler, hepsi dönecek dolaşacak, bu milletin sırtına yük olacak. Bu millet de bunu artık kaldıramaz halde. Onun için bence ha-, milletin hakkına hayırlısı ki tabii ki halkın tercihi esastır. Bu mutlaka C-, C H P olur, İYİ Parti olur veya başka bir parti olur. Yani AK Parti'ye bundan sonra hiç oy vermem.
İYİ Parti'ye oy veririm. C H P'ye de oy veririm. AK Parti'ye ve M H P'ye hiç oy vermem. M H P'ye ben Bahçelievler'de Ülkü Ocağı'na kayıtlıyım şu anda. Çünkü e, niçin vermem? Türkiye'nin ekonomisi ortada. Hazinemiz ortada. Bak dünden emeklilere ikramiyeden açıklama oldu. yüz T L. yüz lira açıklama. Bu ekonomimizin çok kötü olduğunu gösteriyor kardeşim. Ben emekli insan bin yüz lira aldığı zaman çocuğuna, torununa nasıl harçlık verecek veya neyine geçinecek? Yani bunu bizi devleti yönetenler bilmiyor mu? Demek ki hazinede paramız yok. yüz lira yardım olur mu emeklilere kardeş?
Yani kendilerine gelince yüzde otuz üç huzur hakkına zam yapılıyor. Bir yirmi altı milyon liranın yüzde otuz üç ile çarpımına bakın, yedi milyondan fazla zam. Bir emekliye e, iki milyon lira verirken yüzde yedi buçuk zam. Anladın mı yani? Benim bin dokuz yüz altmış lira emekli maaşım vardı, iki bin yüz otuz lira oldu. Yazık değil mi emeklilere? Yazık değil mi işçilere? Artık alt tabakaya bakalım. Üst tabakaya niye bakıyoruz? Ben esnafım bak. Dayanacak gücüm kalmadı. Geçin arkadaşlar on yedi numara. Devren kiralık yazdım. Marmaris büfe. İnanmayan gitsin baksın. El altından satıyordum. Ma, e, mal sahibim de parasını istiyor. yüz seksen bin lira benim borcum oldu. Devletim bana bin lira yardım etti. Benim kiram on yedi bin lira stopaj içinde. Bir stopajın yarısını ödüyorum. Paket servisine ne olur yani? Hakikaten acınacak, acınacak durumdayız. Yani ülke olarak acınacak durumdayız. Hele şuna çok üzülüyorum. Kim ekmek bulamıyor ki? Ekmek buluyoruz doğru. Ama ekmeğin yanında zeytini buluyor musun? Peyniri buluyor musun? Balı istemiyoruz. Kaymağı istemiyoruz. Sizin olsun. Zenginlerin olsun. Ama bırakın normal vatandaş da bir şey alışverişini yapsın Allah için. Ha, kardeşim.
Millet İttifakı muhtemelen bunun içinde C H P olur. Kurtuluş C H P yani şu anda gözüküyor. Yani umarım öyle olur yani.
Ee, Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu da olabilir. Erdoğan'ı istemiyoruz. Yani hep Erdoğan yaptı bu zamana kadar hiçbir e, ekonomi daha çok kötü oldu. Başkanlık sistemi dedi ve daha çok kötü oldu.
Ee, yarın bir erken seçim olursa hangi partiye oy veririm? Güzel bir soru. Şimdi bu soruyu e, erken seçim belirler. Erken seçim niye belirler? Şu anda millet, herkes e, kime vereceğine gerçekten de şu anda belki siz de anket yapıyorsunuz, kararsızlar kararlardan daha çoktur oyları. Çünkü ne olacağı ne biteceği belli değil. Bu pandemi sürecinde e, gelen ekonomik krizi, gerekse siyasi krizler nedeniyle çoğunun e, oyun rengi değişmiştir. Ben de onlardan biriyim, kararsızlardan biriyim. Seçim gelirse o zaman düşünürüz.
O benim içimde gizli kalsın.
AK Parti çünkü ee, halkı kalkındırıyor.
Parti bende kalsın da.
AK Parti'den gayrı parti tanımıyorum.
Neden AK Parti?
AK Parti'den gayrı şimdi öbür partileri ben sevmiyorum.
C H P vereceğim. Onu seviyorum.